Bugün videomuzda kariyer modu yapıyoruz. Ben kendi takımımı kurdum işte sizlerle.
Beni vur o zaman
Bir önceki video atmıştım. Şimdi o yüklenmedi çünkü internet yoktu. Akşam akşamdı.
Ve şu an ID'si zaten
Ama biz geri çekiyoruz. 3 tane simülatör yapıp geleceğim. Beyler. Birinci simülatörümüzü yapalım. Beyler dur. Beyler biz şimdi 3 attık beyler, nasıl oluyor bilmiyorum.
Efendim.
Ama dur videoyu kapat. Kusura bakmayın, bayağı ses geldiği için başka şeye gittim. Çünkü size demiştim 3 tane simülatör yapıp bir tane şey kazanacağım. Bir tane maç yapacağım. 4-2 bitmiş arkadaşlar, güzel. 2-0'da Icardi penaltıdan birini dakikada atmış. Icardi tekrar 2 tane gol, bir tane Beckenbauer atmış. Güzel. Şimdi sizlerle bir tane maç yapacağız beyler. İşte böyle gidip böyle tam 8, 9, 10 maçı da böyle yapıp videoyu kapatacağım beyler. Durduracağım belki. Düz yurtta oynuyoruz. Icardi, Drogba, Drogba. Yani onun ismi Drogba. Şu an Beckham, Bergkamp, Bergkamp. Pas vermek isterken olmadı. Bu oyunu sizlere de hatırlatabilirim. Çok güzel bir oyun. Lütfen yükleyin. Arda Turan. Arda. Her karakter var. Ama burada iyi oynamanız lazım. Bayağı zor çünkü. Simülatörde 1.1 şansınız var. Onda eğer takımın güzel kurulduysan güzel oluyor. Onu ben araştırdım. Beyler eğer bu videoya bir 10 like gelirse ya da 5 like lütfen gelsin. O kadar yeter. Tüm videolarımı izliyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben de zor çekiyorum. Eğer 50 abone olmazsam hesabı kapatıyorum beyler. Icardi, Icardi vurdu. Penaltı.
Beyler bu oyunda şey de var da var. Size söyleyeyim var nasıl bakılıyor. Hayır. Türkçe 1-0 öne geçti. Hayır. Çok baba. Evet. Beyler serbest vurmuş. Buraya ortamızı açtık. Gelir inşallah. Geldi, kafa gol. Mauro Icardi. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreği. Yanıyorsun deyince. Drogba Baba. Drogba Baba. Drogba Baba vurdu kaleci. Bomboş kale atan insan değildir asla. Beyler. Tuttum, bir daha bir tane daha çektim. Az önce kardeşim geldi bir şey söylediği için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sizler benim kardeşimin sesini dinlemeyin diye. Yani niye o anlamda değil beyler. Siz rahatsız olursunuz diye ben sesi kapattım. O yüzden kusura bakmayın. Beyler taraftarın sesi çok geliyor. Taraftar insan değil, hayvan arıyor. Beyler bir bir şu an. Beyler şu an çok şey yapıyorlar. Onlar atakta ama ataka izin vermeyeceğiz. Gabriel Paulista, Icardi gördü Drogba'yı. Drogba hadi. Hadi Drogba, Drogba. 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 Buradan bir gol gelir mi inşallah gelir. Ortaya açtım. Kafa, hayır. Hayır olmadı.
Beyler, bu video bu kadar. Bu video bu kadar olacak. Siz zannetmeyin. Şimdi bitmedi de üçüncü ligde bitireceğiz bu videoyu. Geri kalan videolarda da okullar başlayınca belki ben telefonu alamam, kusura bakmayın. Ama telefon burada. Annem bir yere gittiği zaman gizlice alırım. Ben çok mantıklı biriyim. Beyler, şu an Melo'yuz. Kusura bakmayın, videoyu durdurdum çünkü kardeşim geldi. Bu duymasın mı? Beyler, eğer bu video 5 like gelirse abimin telefonunu karıştırıyoruz. Şey yapacağım. Çok eğlenceli olacak. Sizler o videoda takipte kalın. Mor Icardi. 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 Icardi gol. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreği biliyorsun sen de ince ince. 2-1. 3-1 yapalım. 3 olsun bizim olsun. 93 olsun bizim olsun. Arda, Arda Turan. Drogba baba ya, Drogba baba. Bas Drogba baba. Drogba baba bas. Icardi'ye. Icardi. Icardi vurdu Drogba baba. Gelmedi. Taç ve maç bitti. Beyler, ben buraya geçip geliyorum. Beyler, puanlarımız aynı. Ama Menemen Spor averaj farkıyla önde, 9 averajla biz 8 averajız. Birer like atın. Biz de averajlarımız fazla olsun. Şu an 3 simülatör yapıp geliyorum. Çünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Uzattığımda da sıkılmak istiyorsunuz biliyorum. Ben de aynı duygu yaşıyorum. 3 videoyu yapıp geliyorum. Diğer birinci simülatörümüzü yaptık. 1-1 kaldık şeyle. O yüzden beyler, simülatörde aldık. Çok güzel oldu bizim için. Şey ilerledik. Tekrar simülatör yapacağız. Menemen Spor yenilmiş. Bize bir maç atıp geleceğiz. Beyler, Manisa'yla güzel. Beyler, ben ilk yarıya hemen geçeyim çünkü zaman yetmeyecek biliyorum. Geçip geliyorum. Beyler, şu an ikinci yarıya başladık. Birinci yarıda simülatör ettim. Sıfır. Kardeşim rahat bırakmıyor. Şeyi <clears throat> bu maçı geçip gidiyor. Beyler, kardeşim yüzünden şey yapamadık. Az önce de gol attım beyler. Gol attığımda böyle şeyini çekeceğim beyler. Şu an kardeşim izin vermediği için videoyu bitirip geliyorum. Evet.
Gene uzak. Beyler şu an şimdi geçtim diye. Beyler şu an 2-0 3-0 yapıp videoyu kapatmak istiyorum. Şu an moralim zaten çok bozuk. Abim askere gidiyor. Atacak bir korner. Beyler net 3-0 çünkü benim hep taktiğim var. Hep şuraya atıyorum. İşte gol geliyor. Beyler videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Videomuza geldiğiniz için teşekkür ederim. Şey olacak. Beyler biz şuyuz. O yüzden kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Ankara.